Şimdi tasarım tablosu özelliğine bakacağız. Design Table olarak da bilinir. Öncelikle bir parça modelleyelim. Çizime gelelim. Ön düzlemde sketch açalım. Şimdi bunu böyle bırakmayalım, ölçülendirelim. otuz, yirmi beş. Burayı biraz büyük yapalım. iki yüz. Şu çizgimle şu çizgimi aynı orantıda yapıyorum. Orijinal uzaklıkları kırk, on. Gördüğünüz gibi mavi yerin yükseklik verelim. yüz on beş. Mavi bütün çizgilerim siyah oldu. Yani çizim tam tanımlı. Bu da belirtiyor zaten. Onaylıyorum. Şimdi bunu katı oluşturalım. iki yüz gitsin. Tamam diyorum. Dörtlük radyüs atamalarımızı yapalım. Üçlük radyüs atamalarımızı yapalım. Bu yüzeyde çizim açalım. Daire oluşturalım. Ölçülendirelim. Sözümü kes diyelim. Beşlik bir kesim yapalım. Şimdi burada beşe tıklıyoruz. D bir kes X düzlem diyor.
Burada işlemin ismini değiştiriyoruz. Parça derinliği. Et kesit ekstrüzyon bir. Tamam tıklıyoruz. Daha sonra burada otuz tıklıyoruz. Parça kalınlığı. Et çizim bir. Tamam tıklıyoruz. yüz on beş. Parça boyu. Et çizim bir. Tamam. Parça genişliği. Parça çapı. Bu şekilde bir takım düzenlemeler yaptıktan sonra ekleden tablolar, tasarım tablosu, otomatik tamam'a tıklıyoruz. Daha sonra Shift'e basıp listenin tamamını seçiyoruz. Hatayı tamamlıyoruz. Daha sonra Excel tablomuza geliyoruz. Burada Nisan iki için düzenlenmiş bir tablomuz var. Şimdi biz bunu revize etmek istediğimizi varsayalım. Haziran iki diyoruz. Parça kalınlığımız yirmi diyelim. Diğerleri aynı kalsın. kırk, on. Parça boyumuzu değiştirelim. yüz otuz. Parça genişliği. Parça genişliğimizi üç yüz yapalım. Parça çapımızı daraltalım. seksen diyelim. yüz on beş, yüz. Bunu da yirmi yapalım. Daha sonra tablomuzu kapatıyoruz. Tamamlıyoruz. Konfigürasyonu geliyoruz. Konfigürasyondan Haziran ikiyi seçiyoruz. Ve parçamız bizim arzu ettiğimiz düzenlemelere kavuştu. Bu şekilde revize işlemlerimizi de yapabiliriz. Haziran iki, Temmuz iki, Ağustos, Nisan'daki parçamızı geri dönüş yapabiliriz. Haziran'dakine geçebiliriz. Aynı parçamızın ölçülerini Excel vasıtasıyla düzenleyebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.